Merhaba herkese, ben Emre Onar. Yurt dışında farklı ülkelerde yaşayan Türklerle yurt dışında yaşamak üzerine konuştuğumuz TransferGo'nun destekleriyle Bir Gidene Soralım'a hoş geldiniz. TransferGo uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle çok hızlı, hatta aynı gün içinde uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Üstelik TransferGo'yu kullanmaya başlayan her arkadaşınız için yirmi iki euro ödül kazanabilirsiniz. Merhaba herkese. Bu bölümde biraz daha farklı bir bölüm var. YouTube serim Meraki'den bir bölümle karşınızdayım. Bir senedir devam ettirdiğim YouTube kanalımdaki Meraki serisinde hem İngiltere hem de Türkiye'den ilham verdiğini düşündüğüm kreatif alanlarda çalışan ve bir konuya tutku duyan kişilerle röportajlar gerçekleştiriyorum. Bu iki bölümde paylaşacağım hikayelerin de ilham verici özellikleriyle Bir Gidene Soralım'da yer almaları gerekiyor diye kaydettiğimden beri düşünüyorum. Hem sanırım çoğunuz da YouTube kanalımı bilmiyor çünkü abone sayılarıyla oradaki podcast'teki abone sayıları arasında e, biraz bir uçurum var. O yüzden şu an herkesi e, bölüme başlamadan önce YouTube'da Emre Onar diye aratıp abone olmayı çağırıyorum. Ayrıca bölüm açıklamasına da linki ekledim. İyi dinlemeler. Meraki'nin bu bölümünde saç ve makyaj sanatçısı Ülker Karul konuğum. Kurumsalda on sene boyunca denetim, finansal raporlama gibi alanlarda çalıştıktan sonra kendine bir çıkış yolu ararken Londra'da Christine Blunel Makeup Academy'de saç ve makyaj eğitimi almasıyla Ülker'in hayatı tamamen değişiyor. Şu anda Netflix'ten H B O'ya birçok uluslararası film ve dizinin makyaj ve saç işlerinden sorumlu olarak çalışan Ülker ile bu yeni yolculuğunu konuştuk. Merhaba herkese.
Merhaba.
Ee, yanımda bugün Ülker var. Aslında hangi videoyu önce koyacağım da bilmiyorum ama e, bu setup'ı başka bir videodan e, tanıdık bulabilirsiniz.
Evet, aynen.
Barış e, eski konuklarımdan diyeyim.
Evet.
E, onun eşi Ülker.
Aynen.
Aynı stüdyoyu kullanıyorlar.
Evet.
E, bugün yine e, Barış'la Ülker'in stüdyosundayız.
Çoğunlukla. <chuckles> Aynen.
Farklı bir köşede.
Hoş geldiniz hepinize <chuckles> öncelikle.
Teşekkürler bizim e, teşekkürler konuk olduğun için öncelikle. Ülker'in ilginç bir hikayesi var. Yani on yıl iç denetimci olarak finans alanında çalıştıktan sonra Londra'ya gelmenle bambaşka bir yön ve çok hızlı bir şekilde oluyor bu yani.
Aynen. Bir kariyer, aynen. Evet, bayağı hızlı. <chuckles>
Ee, aslında ressam olarak başlıyorsun.
Hı hı.
Sonra o okula, kursa gitmenle Bütün akış değişiyor Nisan'dan bu yana sekiz aylık bir süreçte, bir yıldan bir kısa bir sürede bir anda film endüstrisinde çok iyi projelerde yer alıyorsun.
Her şey değişiyor. Aynen.
En başa saracak olursak sen İstanbul'dasın.
Eh, aynen.
Çok büyük kurumsal bir şirkette, isim vermeyelim şimdi.
Evet.
Her gün beyaz yaka olarak iç denetim alanında çok sıkıcı bir alan, <laughs> kusura bakma ama hani şu an yaptığına kıyaslayınca bir de çalışırken nasıl gelişti her şey?
Aynen. Sabah, akşam, aynen. Evet, aynen. E tabii, aynen. Ee, ya şöyle, e, ilk işte e, ba- ba- bir büyük kurumsal firmada başladım çalışmaya. Sonra gençliğin şeyi, yani gençliğin vermiş olduğu bir şeyle hemen böyle iyi bir iş bulduktan sonra da işte orada yükselmeye çalışma çabamla böyle daha da <laughs> kurumsal bir firmaya geçtim. O, o firmada daha çok projecilik alanında çalıştım. Ama hani projecilik derken işte e, I T denetim sistemlerinin kurulmasına yardımcı oldum. Daha sonra da yine o firmanın böyle e, transfo- transformasyonel projelerinin içinde yer aldım. Sonrasında da e, belli bir e, seneyi e, bitirdikten sonra bana e, iki seçenek sundular. Bir tanesi eski denetim işimin e, kurumsal denetim halini yapmamdı. Bu da işte dünyanın çeşitli ülkelerini gezip denetim yapmam anlamına geliyordu. Bir diğeri de e, finansal raporlama müdürlüğüydü. Ve bana herkes şey dedi, eğer finansal raporlama müdürü olursan bir sonraki aşaman işte C F O'luk, işte bilmem ne falan. Büyük büyük şeyler yani, tabii öyle düşünüyorsun. Fakat e, beklediğim gibi olmadı. Normalde ben kurumsaldayken de aslında hani e, çalı, aslında yani çalışkan bir insan olduğum için belki de hani o da bana şey gelmiyordu. O çalışma e, yoğunluğu olsun, işte e, kurumsal hayat olsun, böyle çok e, canımı sıkmıyordu ama mutluydum ama bir döneme kadar.
Ha, mutluydun aslında. Aa.
Ne zaman ki işler daha çok parayla uğraşmaya e, geçti, bir şirketin parasını yönetmekle ilgili olmaya başladı. O zaman e, bendeki stres seviyesi de arttı. Ve bu da işte herkesin e, şu an sahip <laughs> olduğu gibi bende de bir anksiyete e, başladı ve artık bu ataklara dönüşmeye başlamıştı.
Hmm. Bu kaç yılları oluyor?
E, iki bin on yedi on sekiz yılları oluyor.
Hmm.
Ee, daha sonra da yani sadece işte anksiyete değil, fiziksel olarak da zorlanmaya başladım. Çünkü e, çok zor çalışma şartları vardı ne yazık ki.
Hmm.
E, evet.
Uzun saatler falan mı?
Sonra işte bir anda dedim ki yok ya, ben hani devam etmek istemiyorum. Çünkü aslında şeyi hep bilirsin, yani biliyordum ben de çok küçük, yani iki üç yaşından itibaren hep resim yapan bir insandım ve benim için resim yapmak, renklerle uğraşmak hep böyle Başka bir şeydi, başka bir anlamı vardı ama tabii Türkiye'de olduğun için, e, para, hani kendi paramı da kazandığım için ve şartlarım da iyi olduğu için o zaman hep onu böyle şey yapıyordum, göz ardı ediyordum aslında hani resim yapma olayını ya da o konuda ilerlemeyi.
Hmm.
Çünkü e, rahat yaşıyordum aslında. E, ta Tabii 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 hiç bırakmadım.
Kurumsalda çalışırken yapıyor muydun bir yandan resim? Ha, hiç bırakmadın aslında.
Ben kurumsaldayken de aslında şey gibiydi resim yapmak. Eve geliyordum. Masam vardı bir tane yine bu e, şu anki evimde olduğu gibi. O masaya oturuyordum. Artık kaça kadar sürerse resim yapıyordum yani.
Hı, stres atıyordun öyle.
Stres atıyordum, terapi gibi daha çok.
Ama hiç aklında yani o şirkette çalışırken o on yıllık süreçte hadi bunu bırakayım da ben tam zamanlı ressam olayım böyle bir dürtün yoktu.
Aa hiç yok, hayır hiç yoktu.
Ha, sen bayağı mutlu bir beyaz yakaydın aslında.
Aynen hobisi olan işte bir, bir yani resim yapmak, sanat, işte ressamlar, e, heykeltıraşlar, heykeller bunlar hep benim şeyimdi yani. Hani araştırdığım, işte ne bileyim hobi olarak ilgilenmekten çok zevk aldığım konulardı ama hani böyle hiç meslek olarak yapmayı düşünmedim.
Hı, sonra stres yaşamaya başladın çok yoğun.
Evet, aynen. Sonra da işi bıraktım. Zaten hani e, benim yaşadığım stresin boyutu artık bir, bir level yukarıda olduğu için stres ve sağlık problemlerinin zaten pe- e, şirketten alacağım bir e, belli bir hak vardı on yıl çalıştığım için.
Hmm.
Dolayısıyla ben o hakkı aldım ve böyle şey olarak evde otururken buldum kendimi. Bugün kurumsal hayat benim için bitti ve böyle çok garip bir histi yani. Ee, sonrasında da hep daha çok işte resim yapmaya yöneldim. İşte o dönem e, yoga ile çok iç içeydim. Sürekli böyle kendimi iyileştirmeye çalışıyordum. E, hatta yine o süreçte Kadıköy'de bir tane art galeri benim e, resimlerimi e, bir sergide e, yayınlamak istedi. Bir anda oldu bu arada. Çok şaşırmıştım.
Nasıl buldular seni?
Instagram'dan bulmuşlar. Benim o zamanlar e, e, resimlerimi paylaştığım ayrı bir Instagram hesabım da vardı.
Aa, ne kadar güzel.
Ama hani ismimi vesaire hiç belirtmiyordum. E, oradan bulup bana mesaj attılar. Sonra ben de işte oraya üç tane resmimi gönderdim. Yani o bile benim için şey gibiydi. Bu bir işaret <laughs> hani gibi bir şeydi. E, daha sonra e, eşimle tanıştım Türkiye'de bir sergide. E, tesadüf eseri tanıştık. E, onunla tanıştıktan sonra ve onunla e, iletişimimiz ilerledikten sonra, bu arada o İngiltere'de yaşıyordu, bu detayı <laughs> söylemeyi unuttum. E, aslında İngiltere'nin, e, yani Londra'nın e, yaşanabilecek bir yer olduğunu, e, değişik bir yer olduğunu, iş imkanlarının çok olduğunu, hem kurumsal olarak hem e, sanat alanında da bir şeyler yapabileceğimi e, eşim sayesinde aslında e, kafama oturdu. E, ve o dönem ben e, belli bir param vardı zaten, e, haklarımı almıştım. E, kız kardeşime bahsettim bundan. O da dedi ki gidelim yani. <laughs> Hani Ankara Anlaşması biliyorsunuz zaten genellikle buraya o şekilde geliniyor.
Evet. E, iki bin yirmi sonu bitti ve o son dalgayla mı sen de gelenlerden?
Aynen. Zaten çok acele, aynen bayağı acele bir şekilde yazdık her şeyi böyle e, ve heyecanlıydık.
Ha.
Hani onaylanmama ihtimali de var falan diyorlardı.
Ve e, aynen.
Konuşmuştuk bugün daha <laughs> şey Yağız ve Gizem'le.
Aynen. Ee, ve işte ikimiz birlikte I T denetim danışmanlık firması kurarak buraya geldik. Ee, ama <laughs> işler e, beklediğimiz gibi gitmedi.
Hmm.
Ee, çok kolaylıkla iş bulabileceğimizi düşünüyorduk. Fakat o dönem e, hem korona başladı hem de farklı bir e, polisi girdi diyelim şeye, yönetim, e, bu göçmenlik süreçleriyle ilgili. E, dolayısıyla e, ben çok kurumsal firmalarda maalesef şey yapamadım. E, çalışma hakkına sahip olamadım.
Kurumsal bitti demiştin benim için. Ama burada zorunlulukta.
Ama para kazanmak amacıyla <laughs> Emre'cim maalesef <laughs> biliyorsun e, belli başlı gelmedi aynen.
<laughs> Doğru. Hayat şartları.
Ya bir de hani şey de güzel bir şey şimdi, hani o kadar tecrübem var, hani burada çalışma şartlarının daha iyi olacağını düşündüğümden de çok e, başvurdum. Hani belli bir para yaparım, sonrasında hani istediğim işte farklı şeylere yönelebilirim diye düşünüyordum. Fakat öyle olmadı. Korona başladı. Korona döneminde e, ben e, daha fazla e, nasıl diyeyim, elimle yapabileceğim şeylere yöneldim. Resim yapmaya başladım. Daha sonra yine eşimle e, korona döneminde kurmuş olduğumuz bir Etsy shop'umuz var. Artisan Shop. E, sonra bu Artisan Shop için e, handmade e, şey, el yapımı olan hayvan, realistik hayvan figürlerini boyamakla başladım aslında. Bu da benim aslında bir kağıt üstüne yaptığım resimden ve boyamadan farklı bir şeye dönüştü.
Hmm, onları gösterebiliriz belki çok hızlı bir şekilde.
Evet, şöyle.
Kurbağa ve yılanlardan.
Hoppa.
Evet.
Mesela şöyle bir e, yılan var. İşte bunun e, daha yeni yaptığım boyamasını. E, birçok e, farklı hayvanlar var. İşte böyle bu kalemun, kurbağalar, işte dragonlar.
Bu kalem. Ya çok güzel.
Şu an maalesef e, çoğu yok elimizde. Çünkü sürekli e, satıp gönderdiğimiz gibi bir e, şey olduğu için, bir shop olduğu için Etsy Shop. O yüzden maalesef çok fazla ürün yok elimizde gösterebileceğim.
Ee, üç bin satış olmuş bu Etsy Shop'ta. üç bin, üç bin üzerinde.
Koronadan beri yani.
Kayıt öncesi konuşuyorduk.
Evet.
Ben şok geçirdim. Hani, hani güzel gözüküyor tabii ama kurbağa, sürüngen vesairenin e, minyatür figürlerini bu kadar talep görüyor olması, satıyor olması çok enteresan bir dinamik.
Evet, evet. <laughs> Şaşırıyor insan tabii. Bu kadar satıyor olabilmesi. Aynen, çok çok garip. Bana da çok garip geliyordu ilk başta ama daha sonra işte böyle insanlar e, oraya bir de yorum bırakıyor işte ürünleriyle ilgili. Şeyi fark ettim yani, biz belki hani biz daha çok böyle kedi köpek besliyoruz ama birçok insan aslında piton da besliyor, işte gecko da besliyor ve onlarla bağ kuruyorlar ve mesela onlar öldükten sonra aynısını yaptırıyorlar bize ve sonra inanılmaz mesajlar geliyor işte çok e, gerçekçi olmuştu resmen, işte benim e, eski ölen gökam, geckomu hatırlattı falan gibi. Ya bir şey hoşuma gidiyor yani, insanlara bir yerden de olsa dokunmak, yani mutlu hissettirmek, iyi hissettirmek çok güzel bir his.
Hmm. Hayatlarına dokunuyorsun.
Aynen ya, çok küçük bile olsa e, güzel bir şey yani, bir şey üretmek ve ürettiğin şeyin bir insanı mutlu etmesi ya da ona bir şey hissettirmesi diyeyim, çok güzel bir his bence.
Hmm.
E,
Aslında bu hayvan figürleriyle biraz daha profesyonel bir üretime başlamış oldu.
Aynen, aslında üç boyutlu yüzeylerdeki boyama şeylerini birazcık daha geliştirdim gibi bir durum oldu. Ee, daha sonrasında da e, yine eşimin e, beni e, birazcık e, dol- <laughs> doldurmasıyla diyeyim iyi anlamda. E, işte sen aslında hani e, make-up da yapabilirsin. İşte burada film sektörü çok gelişmiş ve hani orada e, bu yeteneklerini kullanabilirsin demesiyle e, hemen okul araştırmaya başladım. Çünkü benim kafamda şöyle bir şey vardı.
Hmm.
Neden hani resimlerini gün yüzüne çıkartmadın işte ya da isminle paylaşmadın vesaire gibi bir e, şey de soracak, soru, soracak olabilirsin. E, o zaman da aynı şeyi düşünüyordum. Eğitimini almadığım bir şeyde nedense kendime e, şeyim olmuyor. Bir güven e, duyamadım yani. O yüzden de hemen okul araştırmaya başladım make-up içinde. Ve sonra işte zaten e, belli başlı okul, okullar var yani. Bu arada make-up dediğim
Yapıyor muydun sen peki, böyle denemelerin var mıydı?
Make-up olarak, make-up olarak zaten çok komik.
Evet evet.
Bütün en yakın arkadaşlarımın düğün makyajlarını ben yaptım. <laughs> Ve diğer arkadaşlarının falan da kendi makyajımı da.
Ha. Ha, zaten bir el yatkınlığın vardı.
Tabii tabii.
Şu an tabii make-up diye bahset, yani filmlerde yaptığın makyaj çok bambaşka.
Daha farklı.
Hani bayağı özel efekt gibi makyaj.
Onlar aynen. Tabii tabii.
<laughs> Özel efekt kelimesini bugün kaptığım kelimeler.
Aynen orada. <laughs> Aynen. Şey deniliyor aslında, casualty make-up deniliyor. Mesela bunun altına da şey giriyor. İşte biz hep make, mak, yani make-up demeyeyim de makyaj deyince hep şey düşünürüz. Güzelleştirmek, bir insanı işte güzel hale getirmek gibi. Fakat aslında baktığımızda dizilerde ya da filmlerde normal bir insanın hayatını anlattığında ve o filmi ya da diziyi gerçekçi yapmak istediğinde sabah uyandığında kimsenin saçı başı düzgün olmuyor ya da işte ne bileyim yüzünde cildinde farklı şeyler de olabiliyor. İşte ne bileyim lekeler vesaireler. Dolayısıyla biz aslında onları da yapıyoruz. Yani saç yapmak deyince böyle düzgün bir saç yapmak gibi e, düşünmek yerine aslında işte sabah uyanınca bir insanın saçı nasıl olur? Ya da işte atıyorum bir insanla bir insan kavga edince nasıl bir saç yapman gerekir? Ya da yüzünün neresi çizilir vesaire gibi.
Hmm.
Yani birçok alanda e, saç makyaj yapıyoruz. Onun dışında şey de yapıyorum ben e, bu ara. Yani en çok sevdiğim kısım o oldu hatta make, ya bu saç makyaj okuluyla ilgili. E, işte e, facial hair diyeceğim.
E, Yüz e, tüyleri, kıl, tüy kıl falan mı?
Sakal, bıyık vesaire.
Ha, <laughs> tüy.
Aynen, tamam. Ee, aynı zamanda da e, e, sakal, bıyık erkekler için de hani o tarz şeyler yapıyoruz. Hem bunu e, onları güzel göstermek için de hem de işte e, atıyorum e, Eski bir dönemde geçiyor olabiliyor. bin dokuz yüz yirmide geçiyor olabiliyor ya da bazen medieval era'da geçebiliyor. O zaman da bambaşka saçlar, bambaşka sakıl, sakallar, şeyler yapmamız gerekiyor.
Orta çağ makyajı falan filan. Bir tık geri saracak olursak senin vardı zaten el yatkınlığı.
Tabii. El yatkınlığı.
Dedim ki okulunu da şey yapayım. Nasıl o okul peki böyle ne üzerine odaklı tam olarak?
Aynen. Okul tamamen medya make-up üzerine odaklı.
Hmm.
Hatta beauty make-up dediğimiz şey çok kısaca anlatılıyor. Aslında birazcık oraya giden insanların e, bir şeyler biliyorlarmış gibi e, dersleri anlatıyorlar. Çünkü Türkiye'de yok ama burada aslında bu hair and make-up için normal insanlar üniversiteye gidiyor. Üniversiteden sonra medya alanı için ayrıca böyle benim gittiğim okul gibi bir okula daha gidiyor. O konuda geliştirmek için kendini ya da network bulabilmek için.
Hmm.
Ee, okulda ben e, her şeyi öğrettiler bize, yani media related. Mesela işte moda içinde e, makyaj ve saç yapmak. E, atıyorum işte bir e, marka içinde e, yapmak. E, bir derginin işte fantastik bir şey içinde yap, makyaj veya saç yapmak ya da onun dışında yine tiyatrolar için, e, filmler için ve diziler için e, saç veya makyaj yapmak e, diyebiliriz. Ee, okulda yani her şeyi öğrendim. E, fakat şöyle bir durum oldu. Make-up kısmı bitti. Sonra saç kısmına başlandı. Ben orada kendime asla güvenmiyordum <laughs> böyle. Hani yapabileceğimi düşünmüyordum. E, fakat bir tane e, hoca vardı. İşte şu anda da onunla, onun ekibinde çalışıyorum daha çok bu e, film dizi işlerinde. E, Kendisi resmen benim, yani bana, yani herhalde şöyle düşünüyorum. Bende bir ışık gördü, bir şey gördü ve gerçekten üstüme gitti. İşte kolumun duruşundan tut parmaklarımın şeyine kadar, işte konumlanmasına kadar kafanın üstünde böyle elimi alıp değiştirdi, kolumu değiştirdi vesaire gibi. Resmen beni eğitti, öğretti orada her şeyi.
Çünkü yani Nisan'da, daha bu yıl Nisan'da okulun bitmiş ve e, şu an yani Disney ile beraber yani en büyük film stüdyolarının film ve dizi makyajlarını yapıyorsun.
Evet, evet, aynen. Şeylerinde, aynen stüdyolarında bulundum.
Mesela e, isim vermek gerekirse birçoğunun gizlilik sözleşmesi olduğu için bahsedemiyor ama mesela e, Lord of the Rings'in, e, Yüzüklerin Efendisi'nin Rings of Fire'ın ilk sezonunda bütün ha, pardon ikinci sezonunda ya o hoca seni bayağı eğitmiş yani.
Evet, maalesef bahsedemiyorum. The Rings of Power, aynen. İkinci. Rings of Power'ın ikinci sezonunda. Evet, aslında o hoca, hoca ile şöyle oldu. O ba- bayağı eğitti gerçekten de. E, ben de açıkçası kendimi onu göstermek için ekstradan bir efor harcadım ve saç üzerine eğildim yani.
Hmm.
O işte e, perukları vesaireleri hani daha da iyileştirmeye çalıştım. Sonra oku, bu arada bu bahsettiğim hoca da aslında Peaky Blinders dizisinin e, saç ve makyaj tasarımcısı. O ikonik görüntüleri oluşturan insan. Yani biliyordum, biliyordum ama bilmeme rağmen yani saç konusunda bir de hani Peaky Blinders gibi bir şey var.
Bunu biliyor muydun? So- sonra mı öğrendin? Ha, biliyordun.
O özellikle saç konusunda çok ikon yani. Çünkü e, o özel o tıraşlar vesaireler hep karakterlerle işte e, e, bahsettiğim hocam Loz'un e, Yaratıcılığının birleştiği şeyler aslında. Yani öyle bir saç modeli belki de o yılda yoktu ama hani aslında birazcık creativity'yi de e, katmak diyeyim. Çok beğeniyordum. Tabii ki öyle bir örneği görünce insan daha da şey oluyor yani stresli oluyor. Ee, ama okul bitti ve okul bittikten sonra bu hocam benimle iletişime geçti. Dedi ki e, sana bir iş teklif etsem e, cevabın ne olur? E tabii ki ben o sırada evet diye bağırmaya başlamıştım yani. <laughs> Kendi oturduğum yerde. Ee, daha sonra <clears throat> onunla çalışmaya başladık. Ee, onunla da e, eski bin dokuz yüz otuzlarda geçen bir film yaptık ve e, büyük oyuncuların yer aldığı bir filmdi. Ee, ya bir tanesi şey Ian McKellen'dı.
Söyleyebilir miyiz bir tanesini?
Ee, o tabii ki evet ilk projem.
İlk projen ve de bu inanılmaz bir şey yani bu.
<laughs> Aynen gerçekten öyle.
İlk projende çalıştığın isme bak.
Aynen. Çok çok yani güzel bir süreçti. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum hala da. Çok hızlı ilerledi her şey benim için ve bu arada ben o filme başladığımda oyuncuların kim olduğunu bilmiyordum yani. Ve böyle Ian McKellen geliyor dediklerinde ben böyle <laughs> nasıl ya?
İlk gün sette şok.
Hani hayır ben diyorum ki isim karıştırdım herhalde, o olamaz falan ama sonra gerçekten geldi ve biz onlarla gerçekten orada iki aya yakın vakit geçirdik hep birlikte. Garip bir histi yani.
Ben bir de şeyi düşünüyorum yani on sene önce ya da on- bundan on bile değil üç sene önce böyle bir ofislerde Ümraniye'de e, yemekhanede yemek yerken üç sene sonra Ian McAllister'la e, aynı film stüdyosundasın falan.
Aa, aynen. Asla inanmazdım. Aynen. Ya asla inanmazdım biri bana böyle bir şey dese, hani böyle böyle olacak dese, yani kesinlikle inanmazdım ama hani bir yandan da şeyi de biliyorum böyle ben ım, defter tutarım. <laughs> İşte böyle günlük değil, e, böyle nasıl diyeyim hayallerimi yazdığım böyle defterle, defterlerim olur, şeylerim olur.
Günlük mü?
Mesela onlara geri dönüp baktığımda aslında hep şeyden bahsetmişim. Yapmak istediğim şey hani daha çok e, sanatla ilgilenmek, bu alanda e, çalışmak istiyorum ya da geleceğimin öyle olmasını istiyorum tarzında şeyler var yani. Bunları hep buluyorum. Ama işte yani hepsinin nasıl diyeyim bir zamanı varmış olması için bir şekilde eşimle tanışmam aslında bana şey gösterdi.
Hmm.
Yani hani sanatla uğraşan bir insan farklı alanlarda da iş yapabiliyor. Ee, ve para da kazanabiliyor. Hani Türkiye'de öğrendiğimiz hani belli başlı şeyler vardır ya, hani sanatla uğraşırsan hani maalesef çok para kazanamayabilirsin ya da hani nasıl diyeyim işte e, İstanbul'da atıyorum belli başlı yerlerde hani yaşamak istiyorsun ama oralarda yaşayamazsın çünkü işte o kadar para kazanamayabilirsin gibi şeyler vardı işte.
Hmm. Hmm. Eşinin pozitif etkisi olmuş. Birazcık da o İngiltere'de farklı şartların olduğunu da görmek.
Tabii ki. Tabii ki yani hiç düşünmezdim ben açıkçası e, Makyajın ve saçın bu kadar e, hani rağbet gören bir sektör olduğunu. Çünkü biz Türkiye'de hani saç makyaj deyince böyle daha işte e, dizilerde böyle çok güzel kadınlar, çok güzel makyajlar falan hep o tarz şeyler gördüğümüz için çok da ciddiye alam- alamadığım bir şeydi benim aslında.
Hmm.
Ama daha sonra işte ne bileyim böyle büyük produ- prodüksiyonların içinde ol- olduktan sonra şeyi fark ediyorsun yani ne kadar değişik alanları var yani. Hani suya su, suya düşmüş ve çıkmış bir insanın aslında bir makyajını yapabiliyorsun <laughs> ya da atıyorum mesela dayak yemiş bir insan işte e, uzun süre adada kalmış bir insan vesaire gibi bir sürü böyle şey içinde e, hayattan şeyler olan e, nasıl diyeyim hayattan bazı sahneler olan şeyleri aynısını yapmaya çalışıyorsun aslında. Birazcık da kendi yaratıcılığını da katman gerekiyor tabii çoğu zaman ama yani çok keyifli bir iş.
Hmm.
Seviyorum yaptığım işi. Ee, umarım ilerleyen günlerde <laughs> daha da iyi filmlerde e, çalışırım diye düşünüyorum.
E, bayağı da arda arda peşi sıra projeler var. O otuzlarda geçen filmle başladı. Sonra tık tık tık.
Evet. otuzlarda ilk şeyle başladım aslında. İlk Disney'le çalışmaya başladım. Ee, ama oradaki yani çok küçük bir pozisyondu. Deneme gibi bir şeydi. İlk öyle başladım ama oradaki işte de şöyle bir şey var. Benim çok hayran olduğum bir make-up artist var. Nadia Stacey diye. Bu Disney Cruella'nın tasarımcısı. Ee, ve o e, makyaj artist okulu da bizi ziyaret etmişti ve çok tesadüf eseri ben de o da e, o okula gitmiş daha önce. Ve e, onun far paleti vardı okulda, üstünde ismi yazıyordu. Ben de sırf uğur getirsin diye onun far paletini kullanıp işte saç boyuyordum far <laughs> paletiyle saçma bir şekilde. Ve sonra e, içeri o kadın geldi. Okula hani okulu hem ziyaret etmek için hem de işte şey e, bizlerle tanışmak için ama bizim haberimiz yoktu. Ve sonra o bir baktı işte ben onun far paletini kullanıyorum <laughs> falan böyle. O yüzden onunla da bir şeyimiz oldu. Bir iletişimimiz, bir Yok, sette karşılaşmadım ama onun setiydi yani.
Sonra sette de mi karşılaştın? Ha.
Onun designer olduğu bir sette onunla çalışma fırsatım oldu.
Hmm.
İlk işimin olması da benim için böyle çok anlamlıydı yani. Çok hayran olduğum bir insanın hani setinde bulundum diye. Ee, daha sonra işte o e, bin dokuz yüz otuzlarda geçen e, filmi yaptık. Ee, ondan sonra e, yine <laughs> böyle aksiyon macera dolu başka bir e, büyük prodüksiyon film, film yaptık. Ee, daha sonra Argos'un, buradaki bir marka Argos. Hepsi burada gibi diyebilirim belki. <laughs> Marka ismi verdim. Neyse. <laughs>
Yok sonra televizyon değil mi? <laughs> Ee?
Neyse işte buradaki Argos'un ve buradaki e, Milli Piyango'nun e, reklam çekimlerinde yer aldım. E, bir tanesi hatta Danish Girl filminin yönetmeni tarafından çekildi. Bayağı böyle biz <laughs> diyorduk yani Milli Piyango reklamı nasıl, ne çıkmasını bekliyoruz, ne, nasıl bir şey olacak? Sonra izleyince şeyi fark ettim. Hak- hakikaten böyle bir şey olmuş yani romantik bir e, hikaye olmuş.
Daha sonra e, yine işte o demin bahsettiğim gibi Lord of the Rings'in e, dizisinin ikinci sezonu için çalıştım. Daha sonra <laughs> e, kısa filmde çalıştık Barış'la birlikte. Barış özel efektlerini yaptı. Ben saç makyajını yaptım. O da henüz yayınlanmadı. Ve e, bir de yine bu moda alanında da e, başka çekimler yaptım. Onların bazıları publish edildiği için paylaşabildim şeyde, Instagram'da. Oradan da e, yani bakabilirsin, görebilirsin. E, o şekilde.
Yakında film kredilerinde Ülker'in de ismini saç makyajda göreceğiz.
Aynen, umuyorum <laughs> artık. Evet, aynen yani.
Var mı böyle gelecek için planların? Çok hızlı gelişmiş her şeyde. Bir yana o kadar anlamakta da zorlanıyorum ki şey anlamında.
Evet. Evet, ben de zorlanıyorum bazen.
Nisan'da mezun oluyorsun, Haziran'da falan mıydı ilk set bu?
Evet, Haziran aynen. Doğum günümde setteydim hatta, oradan hatırlıyorum.
altı ay önce.
Aynen.
Peki gelecek için neler öngörüyorsun?
Ee, ya gelecek için e, aslında böyle hiçbir zaman artık ya koronadan sonra gelen bir şey bu bana bence. Hiçbir şey için böyle çok büyük planlar yapmıyorum. İşte gelecek için de şu olsun, bu olsun gibi. Çünkü şu anda olduğum e, yerden aslında çok mutluyum. Yani o yüzden de yine bu ayarda hani beni çok böyle yıpratmadan e, sevdiğim şeyleri yapabileceğim ama aynı zamanda hani para da kazanabileceğim bir e, şeydeyim, yani bir düzenim var. Bunun devam etmesini istiyorum öncelikle. Ama eğer ki dersen Ülker senin hani böyle en büyük hayalin ne, ne yapmak istersin gibi bir şey. Tabii ki çok sevdiğim e, mesela Wes Anderson olabilir, işte Tim Burton olabilir. Onların filmlerinin saç makyaj tasarımcısı olmak çok isterim. Yani böyle bir hayalim var.
Hmm, Tim Burton'ın falan düşünemiyorum yani.
Evet yani aynen.
Bambaşka bir dünya olmalı ki birazcık aslında bölüm öncesinde de konuşurken şeyi fark ettim yani saç makyaj derken uçsuz bucaksız bir dünya.
Uçsuz bucaksız, evet aynen.
Böyle en uç şey ne mesela örnek verebileceğin yapılan?
Bence gözümle görmüş olduğum, yani görmeden önce de o kadar hani şey diye düşündüğüm hep, ya bunları da bilgisayarda düzeltiyorlardır falan diye düşündüğüm orktu.
Hmm, evet ben de öyle düşünüyorum dedim.
<laughs> Ork makyajıydı.
Hmm.
Yani ona ben makyaj diyemem. <laughs> Çünkü gerçekti yani o bence bayağı e, çok detaylı her anlamda yani. E, inanılmaz güzel bir makyaj dediğim orklara yapılan makyajlardı yani. Onu söyleyebilirim. Evet.
Ama ben aklımdaki her şeyi sordum. Yani çok da sormama da gerek kalmadı.
Evet, evet, anlattım aynen.
<laughs> Ülker çok güzel anlatıyor yani.
<laughs>
Ee, var mı eklemek istediğin bir şeyler?
Ee, yok açıkçası. Teşekkür ederiz bugünkü ziyaretiniz için.
Ben teşekkür ederim. Güzel oldu vallahi.
Evet, umarım herkes için güzel olur her şey.
Evet, film dünyasında böyle biraz e, başka bir yönünü görmüş oldum en azından ben öyle söyleyeyim.
Evet. Aynen.
Ben bazı şeyleri Barış'la yaptığımız bölümde de ikisi birden k- şey oldu. Film e, ne bileyim bilgisayarda da yapılıyordur falan diye düşünmüştüm. Ama aslında bayağı insan emeği var arkasında yani.
Yok yani aynen. Evet.
E, Ve Türkiye'de gerçekten ben mesela Plato Film Okulu'na gitmiştim. Sinema televizyon kursuna dört ay kadar Sinan Çetin'in.
Orada saç makyaj üzerine eğitim bile almadık.
Çok yani.
Ya mesela kurgu eğitimi olmuştu, kostüm e, departmanıyla çalışmıştık. Saç makyaja dair bir şey olmamıştı ama zaten projeler hani tarihi filmler dışında çok şey de yok.
Yani evet. Ya bir de burada şey gibi bir şey. Saç makyaja şöyle bir e, şey yüklüyorlar aslında. Loz'dan görüyorum çünkü o artık bayağı e, high level bir insan olduğu için. Mesela işte atıyorum e, karakteri veriyorlar. İşte şu karakter olacak diyor. Atıyorum Ashley diye bir karakter olsun. Ashley karakterini sen senaryoda okuduğunda diyorsun ki Ashley böyle saçları çok düzgün değildir Ashley'nin. Ashley biraz böyle sinirlidir. O yüzden saçlarıyla sürekli işte oynar, atar, böyle dolaşan bir kadındır. Dolayısıyla gidip ona sen böyle finger waving bir saç yaparsan onun karakterine oturmayacak. Dolayısıyla aslında hair and makeup designer birazcık da karakterin hani e, kişiliğiyle görsel halini bütünleştirmeye yarayan bir görev gibi oluyor biraz.
Çok enteresan ya.
Evet, aslında öyle yani. Biz yanlış, evet.
Nereden nereye bir yandan senin de şeyin hikayen gerçekten süper.
Aynen öyle.
Valla çok teşekkür ederim Ülker.
Evet. Evet, ben teşekkür ederim.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle yurt dışı para transferlerinizi kolayca yapabileceğiniz TransferGo sundu. Instagram ve Twitter'da Bir Gidene Soralım'ı takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.